Ya ben,
Gökçe de konserdeydi, açamadı. O yüzden baş başa şu an.
ben, ben ne kızacağım, o benim kardeşimdir, hayırdır yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. yirmi yedi tane winim var. Eğer bu yirmi yedi win'i alırsan o zaman biz de çok farklı konuşacağız yayını kapatır seninle. <laughs>
Peki Onur, o zaman o zaman şöyle yapalım. Tek P K atalım.
Çok farklı konuşacağız.
Tek P K atalım. Ee, kaybeden kazanana bir şey yapsın.
He.
Ben yarın İstanbul'dayım çünkü ne yapak?
Daha yapacak ne var lan? yirmi yedi binim gidiyor. Daha ne yapayım sana?
Hayır hayır, bir şey daha. Belki almam. Belki sen alırsın.
Masaja gidelim mi beraber?
Olur.
Mutlu sonlu.
Olur.
Öbürü ısmarlar ama öbürüne.
Ama full paketse.
Full paket canım.
Tamam o zaman masajına.
Emin misin?
Son kararı.
Benim ayda bir gittiğim yer tanıdık benim.
İyi, yabancılık da çekmeyiz.
Yok.
Tamam.
Kesin mutlu son. Çok büyük iddia aldı ama bu da ya.
Öyle mi?
Çok büyük iddia aldı. Evet arkadaşlar buyurun. Eğer Aska hala buradaysa ve üç katı ve eldiven varsa masaj sorunu falan boş verin. yirmi yedi tane win var. Onu vermeyelim bari. Evet. Abi eldiven varsa atalım. yirmi yedi bini vermeyelim. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz istiyor. Beyler tıklayın. üç katını açın. Tıklayın. Avukat Bey yanıyorlara hediye atıyor devamlı. Nasıl bir kadro bu ya? Beyler dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Açtı bak, açtı. Açtı, şimdi daha bok yedik bu saatten sonra yetişmez. Allah sonumuzu hayır etsin. Açtı dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzu bak. üç katını atacaklar şimdi. yirmi yedi binim gidecek beyler. Tipinin timin Karabey. Sakalını tipinin senin ben. Allah kahretsin. Beyler tıklayın lan, yirmi yedi bin gitmesin. Kübra'ya da lanet olsun bu Kübra'ya. Oğlum eldiven varsa atın lan. Eldiven varsa atın. Beyler yirmi yedi bini vermeyelim. on altı bin kişiyiz lan. Tıklayabildiğiniz kadar tıklayın. Şuraya yirmi beş falan yapın hadi. Aska burada mısın? Gittin mi Aska?
Beyler tıklayın lan ölümüne. Tıklayın ölümüne. Tıklayabildiğiniz kadar tıklayın. otuz kırk yapın. Tıklayabildiğiniz kadar tıklayın lan. Ya derdimize derman ya kaddimize ferman. Tıklayın lan. Bari Sara mara alsaydı anasını satayım. Tıklayın. Ölümüne tıklayın lan. Çakır öldü Memati. Çakır'ı testere toprağa yolladı. Son bir dakika tıklayın şunu. Ya Nipro Klas sen de girip girip çıkıyorsun. Am tövbe estağfurullah ya. Bir gireceğim sana çıkamayacaksın ha. Eldiven var mı? Eldiven var mı? Eldiven varsa atın. Son bir dakika Allah kahretsin. Oğlum eldiven yok mu lan? Son kırk saniye, son kırk saniye. Ya oğlum niye tıklamıyorsunuz on yedi bin kişi? Güneş Hanım tek başına mücadele ettim be. Helal olsun sana. Son on saniye lan. yirmi yedi binim var Ferhat. Allah senin belanı vermesin Ferhat. beş saniye lan. Tam aska gelmişti biliyor musun?
Ha. Dostumuzun binlerini biz mi alacağız?
Tamam yine de masaj sonra ayarlayacağım sana böyle dediğin için. Tam aska gelmişti. Bir saniye kalmıştı.
Şimdi nasıl ben dostumun yirmi yedi tane binini alayım?
Tamam ben bir kara alıyorum. Sen bir kara al güvendiğin. ikiye iki yapalım. Tevi sağ ol Karabey. Teşekkür ederim.
Geldiler. Ha.
Tanışıyor musunuz Sara?
Evet evet Karabey'le tanışıyorum daha geçen gün.
Nereden tanışıyorsun lan? Nereden tanışıyorsun?
Bir dakika Onur, hop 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 hop.
Bir sakin ol ya.
Nereden tanışıyorsun lan Karabey'le?
Her şeyi açıklamak zorunda.
Burada konuşuyoruz.
Abin sayılır senin.
Yo, ne alakası var?
Ya ya.
Arkadaşım canım niye abim olsun?
Bir burnunu bir yumkır. Ya, ne demek? Ne demek arkadaşın? Nereden arkadaşın? Bu senin nasıl arkadaşın olabilir? Gangster lan bu.
Karabey'le biz Karabey'le biz biz Karabey'le gece yayınlarında denk geldiğimizi dertleşiyoruz hatta.
Gangster mi? Benim kadar kibar bir adam mı var?
Yalan mı Karabey?
Ya ne konuşabilirsiniz?
Aa.
Siz ortak noktanız ne olabilir bununla?
Hadi al birini daha.
Gerçek bir kro lan bu.
Ay, deme öyle ama niye öyle diyorsun?
Onur'um niye bu kadar zoruna gidiyor?
Ne konuştunuz gece?
E, dertleştik, canı sıkkındı, benim de canım sıkkındı, dertleştik.
Evet. Birbirimizi teselli ettik Onur.
Evet.
Senin niye bu kadar zoruna gitti anlamadım ki.
Ben de anlamadım, bu yerleri melleri dövüyor.
İkinizi birden teselli edeyim. İkinizi birden aynı anda teselli edeyim inşallah.
Sen ne, sen niye öyle etrafı vuruyor? Aa ben şey oldum.
Al. Al. Ahlaksız yayıncı. Terk et yayını.
İhlal geleceğim.
Ahlaksız sesini de kapatın şunun. Ferhat sesini kapat, küfür ediyor evet. Böyle kızları almayalım oğlum yayına.
Onurcuğum sen niye bu kadar tepki gösteriyorsun?
Ya yalandan İstanbul'da ya belki bir şey olur. Sen de biraz bana arka çık.
E yarın ben de İstanbul'dayım. Niye şey yapıyorsun?
Aynı şey mi oğlum? Arka çık biraz da bana. Allah Allah. Evet al birisini al. Kim var?
Bir dakika bakayım. Bakamıyorum ki bu isteklerden.
Al bakayım. Dur ben bir tane senden hoşlanan bir kız var, onu alayım. Seni çok beğeniyor.
O,
Ferhat olur mu?
O- Onur'um mesela böyle nasıl bir şey istersin?
Tam alacaktım, biri girdi araya. Bu olmaz, bunu at. Bunun aramız bozuk.
O Cinderella. Müsaade eder misin?
Ya Ferhat sen de var ya hakikaten.
Onur ben almadım. O istek attım.
Ya niye ağlıyorsun lan bunu? Bununla davalıyız lan şu an.
Ciddi misin sen?
Abi canım. Herkese dava açıyorum ben, haberin yok mu?
Onur'um yarın hemen bir özür dileteyim. Ayıp edersin ha.
Lan özür dilesen olur. Geri alıyorum Saray'ı.
Sarayı geriye al. Bana istek attı, kabul ettim.
Ben kendim yedim sandım ihlali. Onur sen yemişsin.
Onur her zaman yiyor.
Yo, ben yemedim.
Kim yedi?
Sen yedin canım. Herkes yediğini biliyor Allah aşkına bu platformda.
Ben.
Bana yalandan konuşma. Sen yemişsin.
Hayır bende ihlal gözükmüyor.
Ha. Ferhat da yediğini bilir, yedirdiğini bilir. Ben de bilirim, sen de bilirsin. Sen de gözüküyor.
Aa ben yemişim. Dur yenileyim geleyim.
Ee, tamam. Ha, bak sen yemişsin.
Tamam.
Evet. İlla söylememiz lazım. Ben yemişim diyor. Kim yiyecek başka? Evet.
Onur'um benim Onur'um Yellow'la aran nasıl?
Ya dur dur. Bırak sen bana bırak. Sen bana bırak. Belası.
Bütün karılarla bir problemim var. Sonra
Hiç kimseyle problemim yok.
gangster olan ben olayım ha.
Geldim.
Tamam, hoş geldin Sara.
Hoş bulduk.
Şu karı güzele benziyor.
Sen öyle bana bak öyle artist artist şeyleri meyleri yumruklama ya.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba Özge Hanım, nasılsınız? Profil resmindeki sen misin Özge?
Ben ben.
Hoş geldin diyorum, hoş geldin. Sen Ferhat'lasın, ben Sara'ylayım. Sesin yok ama sesin.
Sesim mi yok?
Bence Özge konuşma yok.
Şu an geliyor mu sesim?
Özge bir gir çık yapar mısın?
Tabii.
Böyle
Bana bırak Ferhat, sen alma, bekle ben alayım.
lan ne yapayım lan böyle kaza, profil fotoğrafındaki karıya bak, kendine bak, ne bileyim lan. Aynısı mı? Sana da benzemiyor buradaki haline.
Ya bütün kız...
Hiç al. Senden hoşlanıyor bak bu aldığın Ferhat. Bu senden hoşlanıyor. Düzgün konuş bak. Tamam mı?
Kimse.
Mika hoş geldin.
Ay canım Onur'um. Selam. Ay gene geldi. <laughs>
<laughs> Nasılsın, iyi misin? Sen esmerleştin mi? Kara bomba mı oldun lan?
Tatilden geldim kankişton.
<laughs> Maşallah. Bu Ferhat da seni çok beğeniyormuş. İlla al dedi yayına, biliyor musun?
Yalnız Ferhat da maşallah kara kaş kara göz tam bir erkek.
Ay Mika da çok güzel bu arada yalnız.
İlla al dedi yayına.
Teşekkür ederim.
Ben Saray'la hiç ikiniz olun.
Merhaba.
İlla al dedi Ferhat yayına Mika seni.
Yakışıklı çocuk. Allah var yukarıda, bir şey diyemem.
Yakışıklı, hadi kabul edin de gruba başlayalım.
Bu kadar o derece.
Hadi grup yapalım. Evet, hoş geldiniz. Nasılsın Mika?
İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun?
İyi, benim komşum Mika Ferhat. Nişantaşı'nda oturuyor. Sen de yarın İstanbul'a geliyorsun.
Öyle mi? Ne güzel. Merhaba kanka.
Selam, nasılsın Karabeyciğim?
Bana kanka diyor, sana demiyor lan.
İyiyim. Sen nasılsın?
Bana da demiyor.
Hamdolsun.
Bana kanka diyorsa otomatikman ben de kankasıyım, arkadaşım olduğu için.
Hayır, bana kanka dedin değil mi Mika?
Ay Onur benim abimdir, canımdır.
Aynen öyle. Bak umudu kesen böyle konuşuyor. <laughs>
Onun
Dünya ahiret bacım.
Evet kardeşim.
ben de onun arkadaşı olduğuma göre ben de...
Hayır, ben nereden arkadaşısın lan? Seni hayatımda iki kere gördüm lan ben. Bir kere gördüm hatta.
Karabey'i ben ilk defa görüyorum.
Ne arkadaşı lan?
Vallahi. Karabey'i ilk defa görüyorum.
Beğendin değil mi?
Suç bende ki ben kalkıp yirmi yedi tane binliği almayayım.
Yakışıklı çocuk.
Ha, nasıl yani Mika Karabey'e aşık değil mi? Anlamadım.
Lan ilk defa görüyorum ya.
O, bir dakika bir dakika, muhabbetler nereye gidiyor böyle?
Hayır.
Ha, tamam pardon ben öyle sandım.
Sen yayına girer girmez yakışıklı dedin ama Mika'ya ve hareketleri.
Ama yakışıklı çocuk şimdi, Allah var yukarıda söyleyeyim.
Ama o da yakışıklı Onur.
Hayır canım, benim nerem yakışıklı senin yanında?
Onur'un neresi yakışıklı? Saçmalamayın ya.
Ya Onur için demedim, Mika için dedim.
Bak Ferhat düzgün konuş.
Ferhat alır mısınız altından?
Bak. He, onun o kadar da yer altında var. Abdülhey'e benzediğine bakma. Mahveder seni ha.
Yapıştırırım valla. Fırtına selam. Chat. Yardım lazım.
Evet.
Onur'la savaşıyorum.
En az alan Mika, en az alan ceza yapıyor. Haberin olsun Mika.
Eyvah.
Aa, o zaman Karabey yandı.
Herkes tek. Evet.
Buz.
Herkes
Sara. Sara bu var ya.
Buz yardım etmen lazım bana.
Sara. Ne bu lan? Manavda mı?
Hızlı çocuk teşekkür ederim.
Sara.
Hızlı çocuk teşekkür.
Lan Sara.
Söyle.
Bu var ya bir doksan beş. Yemin ediyorum.
Kim?
Bu bu. Kim olabilir? Edin Dzeko gibi yemin ederim.
Mika mı?
Edin Dzeko gibi.
Mika mı?
Kazara bir yerde buluşursun buluşursun dikkat et.
seksen altı kişi iki, şey iki katı.
Evet arkadaşlar buyurun. Buyurun. seksen altı kişi Saray'la Saray'la gruptayız. Saray'la gruptayız. Şu kadroya bak ya. Cehennem kadrosu yemin ederim ya. Bütün günahlar var baktığın zaman şu kadroda. Bütün günahlar var ya. Burada şu anda bulunan dördü de yüzde yüz premium cehennem bak. Yüzde yüz. Belki ben biraz yırtarım diyeceğim ama ya yüzde yüz premium cehennem ya. Karşılama yani. Cehennem karşılama bu olur dörtlü. Ben size söyleyeyim. Kesin. Evet. <laughs> Kadroya bak. Allah kahretsin. Ulan möf. İki katı buyurun. Evet arkadaşlar buyurun.
Şimdi, şimdi. Casper. <laughs> Casper. Vay elli sekiz neymiş ya? Ah Sara patladı. Bak Sara. Görüyorsun değil mi Sara? kırk sekiz kilo olduğun için böyle oluyor. Bak Mika beş K'yı koydu. Bak koydu beş K'yı. Ha? Sen kırk sekiz kilo böyle kuru göt olursan binde kalırsın. Mika böyle koyar beş K'yı işte bak.
Onur ya, ne yapacağım ben?
Ha.
Beşli de.
Cilve bu sen daha Mika'dan kadınlar cilve öğrensin lan Mika'dan.
Beşli de.
Ha, yalan mı?
Heyecan yok.
Karabey.
Nerede la bu kurt, hedefe koyacağım göremiyorum.
Karabey. Lan Karabey Ferhat.
Hı. Kaç tane koyayım? elli tane koyayım mı?
Lan Ferhat.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Lan.
Ya bir tane W P bizi kurtaracak ya.
Saçını, saçını. Mika. Çok kötü değil mi saç stili ya? Su, havuzdan çıkmış gibi değil mi? Kro değil mi yani? Sen buna yakışıklı diyorsun.
Hangisi?
E, Ferhat'tan bahsediyorum. Bu neye yakışıklı? Sanki denizden çıkmış saça bak.
Ferhat, Ferhat tam Diyarbakırlı ya. Nerelisin Ferhat?
Ben Batmanlıyım da az önce
Nereli olabilir sence? İzmir Karşıyakalı. <laughs>
İzmirliyim.
Heyecan yok.
İskandinav göçmeni amına. <laughs> Bir bak istersen. Nereli olabilir?
Yakışıklı çocuk canım.
Maşallah Onur, en yakışıklımız da sensin, en kibarımız da
Bak. Azdın şu anda, azgın azgın.
Onur bu arada Karabey çirkin bir adam değil ki bence.
sensin.
Karizmatik bir adam ya.
Karabey sizin olsun lan o zaman.
Ya yok.
Sizin olsun.
Arkadaşım benim ama yani hani öyle bir niyette de bakmıyorum ama.
Saracığım teşekkür ederim. Bana her iltifatta onun zoruna gidiyor. Bilmiyorum neden ama.
Yo niye zoruma gitsin oğlum?
Teşekkür.
Bak şimdi altı K koydu.
Ay Ömer teşekkürler.
Adamsın.
Ömer çok teşekkür ederim.
Hangimiz adamız? <laughs> Kime diyorsun lan? Evet yirmi,
Ömer çok teşekkürler.
Ben sana söylüyorum ya.
yirmi saniye arkadaşlar.
Aa, Matis Paris.
Bir iki tane daha lazım. En az alan ceza yapıyor. Bir iki tane
Vay seni Cerrahpaşa. Evet sekiz saniye. Beyler biz alalım bak alalım. Askar! Vallahi sana patladı. <laughs> Oğlum sana diyorum sen otuz yaş üstüsün artık. Sen artık bittin. Sen yirmi yedi yirmi sekizsin sen artık. Geçti artık senin en güzel çağların. Geçti, kırk beş kilosun bir de.
demiştin ya.
Heh. Evet.
Roman havası istiyorum. Roman havası dansı.
Ben roman havası nasıl oynayayım? Bilmiyorum ki.
Yaptığın kadar. Ferhat sakın cezaya karışma. Zerre aklın varsa karışma. Aferin Ferhat. Evet. Kalk. Roman havasını.
Onur roman havası bilmiyorum ki ben.
Kes lan!
Dare, dare, dare.
Bildiğin kadar.
Abi roman havası hiç bilmiyorum ya.
Beni ilgilendirmiyor. Bildiğin kadar. Evet. Kamerayı geniş açıya getirelim.
Bir dakika dur.
Evet. Bir dakika yeter bize zaten.
Yes.
P K'yı sonlandır Ferhat. Şeyi ekranları bu aç iyice. Göremiyoruz tam. Mika ne yapıyorsun? Cacık mı yapıyorsun Mika?
Seversin.
Ne yaptın lan öyle bir şey yaptın orada? Ha?
Ay teşekkür ederim bu arada, çok sağ ol.
Olmasın şifa ya.
Tamam evet. Mika'cığım seni, seni öpüyoruz. İstersen izlemezsin sen bunu zaten. Evet sen çık ekran büyüsün bari.
İzleyeyim dur ya. O
Ya izlesin ya.
Yok yok.
kadar hediye aldım ya.
Niye ben ikinizle baş başa kalıyorum?
Ekran büyüsün. Senlik bir şey yok oğlum. Senlik bir şey yok.
Arkadaşım o kadar hediye aldı mesela.
Mika Karabey'i ekle.
İkinizle baş başa niye kalıyorum ya?
Bak. Kızlar aynı anda konuşmayın. Karabey'i ekle çık.
Mika izle izle Mika izle.
Karabey'i ekle çık ekran büyüsün diyorum sana. Evet. Buyurun.
Şarkı.
Karabey takip al Mika'yı.
Onun şarkı.
Aldım.
Hadi öpüyorum Mika. Hadi öptüm aşkım. Hadi öptüm. Heh. Evet arkadaşlar.
Onur ben ne anlayayım roman havasından ya?
Ya olduğu kadar Sara, olduğu kadar.
Şöhret bizde. Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyin çok çok.
Ferhat sen çok izleme. Sen kapa lan gözünü.
Havamız çok.
İzleme sen.
Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde. Sizde ne var?
Bu oynayamamış halim mi?
Hayat.
Vallahi bilmiyorum.
Gerçekten bilmiyorsun ya. Biraz daha çalsam ekip olarak çıkacak birileri arkandan sandım. Allah'tan bilmiyorsun. Arkadan iki kişi daha gelecek sandım.
Gerçekten bilmiyorum.
Bilmeyen haline bak. Bak oynamam dediğin düğünde ben. Ne güzel TikTok be. Bilmiyormuş. Evet. Ben birini daha alıyorum şimdi. Ferhat'cığım müsaade varsa.
Ya bana patlamasın artık şu şey ya.
Mika'yı da ayarladım Ferhat sana bu arada.
Ne?
Hadi iyisin.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Evet tamam.
Bu iyiliğini unutmayacağım.
Her zaman kardeşimize her zaman yardımcı oluruz.
Sana resmi atarım artık.
Karabey bir şey soracağım yanlış anlamazsan. Senin saçlar hep böyle aşağı doğru mu?
Az önce yandı.
Genelde benimki benimki kalkık Sara genelde.
Yok yukarı çıkıyor mu?
Benimki kalkık oluyor.
Ya Onur.
Yukarı doğru saçım.
Ay spreyle falan fönle oluyor mu yukarıya?
Yani tabii niye olmasın ya? Tabii canım.
Sara alayım.
Uğraştığın zaman ben iki de kalkıyor.
Benimki uğraşmadan kalkıyor.
Tövbe ya.
Evet Senacığım hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Merhaba mı?
Merhaba mı?
Merhabalar.
Kızım merhaba dedi doğru düzgün. bir elli boyun var zaten. Maraba deme bari.
bir elli dört diyorum. bir elli değil.
Karabey abinle tanış. Karabey abinle.
Merhaba abi. Kaç yaşındasınız?
Ben...
otuz iki.
Sen niye kapıları kapatmamak için herkese Karabey abi dedirtiyorsun? Ben anlayamadım. Bu işte bir şeylik var.
Ben kadrolu şu anda kadrolu ilerliyorum o yüzden.
Yeni teşekkürler.
Sana ne lan?
Bu işte Hayır hesap ver. Bu işte bir şey var yani.
Bak Ferhat.
Olsun Saracığım, hepsi bana abi desin, sen deme.
Ferhat.
Ya ben ben yirmi yaşındayım ya, o yüzdendir belki.
Aynen kız yirmi yaşında, bu otuz yaşında bak o yüzden.
otuz yaşında mı? Ay hiç göstermiyor.
Evet.
Neyi göstermiyor lan? Senin suratında bir mi?
E sen Sena Onur abi diyor musun?
Hayır tabii ki.
E Onur otuz dört yaşında, Karabey daha genç. Niye abi diyorsun?
beş ay
Hadi.
Ne alakası var lan yaşta bu işin?
sonra da otuz altı oluyormuş.
Arda hoş geldin. Hayır dedi ya.
Abilik yaşta mı oluyor?
Amca diyorum ben, amca.
otuz yaşında dediniz ya.
Puh senin babanın sen hemen. Puh o kadar babanla muhabbetimiz var lan Muharrem'le.
Ee, tabii.
Saracığım ne yapıyorsun?
İyiyim Karabey'cim, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım Saracığım öyle.
Uğraşıyoruz işte biz de, ne yapalım?
Neden bu gerçek kesit gibi Saracığım ne yapıyorsun? İyi ne yapayım oturuyorum ya sen ne yapıyorsun?
Keşke bu takımda olsaydın, hız görevini tamamlardın.
İyi ben de... Evet arkadaşlar buyurun.
Oha bu.
Ben Sena'yı bilerek sana verdim. Sen şimdi görürsün. Beyler tamamlayın şunu bin dokuz yüz yapın. bin dokuz yüz yapalım. Allah kahretsin. Bunu açarız herhalde ya. Geçmiş olsun. Tamam geçmiş olsun. Hepsini karım yaptım şimdi hepsini. Aska burada. Geçmiş olsun. Aska burada geçmiş olsun. Evet arkadaşlar iki katı Aska. Senin Allah'ına kurban Aska. Senin Allah'ına kurban. Aska! Ne beyim ne efendim lan? Aska! Aska! Arkadaşlar Aska yazın kalp koyun. Aska yazın kalp koyun. Aska yazın. Babi Will. Çok teşekkür ederim Babi Will. Aska yazın kalp koyun. Bu müziği duyduğunuz her yerde bilin ki P K'yı kaybedeceksiniz.
Ferhat. Eşli yapalım mı?
Ne yapalım?
Eşli.
Bur böyleyken mi?
Soruyorum ben. Çok eldivenim falan var hani. Bu abisin ya sen. Destekçin de var. Merak ettim, soruyorum sadece.
Yok gerek yok. Herkes kendi kazanına bakıyorsun.
Yok hayır, yaparsın belki hani öyle bir hani atıyorsun tutuyorsun yere geldiği zaman belki atarsın diye sormak istedim sadece.
Yok istesem zaten geçerim de. Canım istemiyor.
E sen hadi sen bu P K'yı geç, ben yayını kapatacağım. Mesela.
Bu P K'yı geçersem.
He. Benim bütün seyircim de seni gelip izleyecek.
İzlenmeye ihtiyacım yok da. Sana yayını kapatır.
Yani benim kadar izlenemeyeceğin için yok şu an.
Kap kapat.
İstiyorsan deneyelim.
Yayını kapattırırım sana Onur'a.
Kapattır.
Çok konuşma, kapattırırım bak.
Yo hadi. Buyurun arkadaşlar, son elli sekiz saniye. Evet. Bu çocuğun bu hırsı benim çok hoşuma gidiyor ya. Gözlerindeki ifadeye bak. <laughs> Eldiven varsa atın. Eldiven varsa atın. Eldiven varsa atın. Şimdi şey diyecek büyük ihtimal. Sana yayın kapattırmaya kıyamadık. on saniye, on saniye. Tavuk! Merak ediyorum, yapabilirler, bilmiyorum. İşte, işte, Aska! Aska! Aska, Aska yazın, kalp koyun arkadaşlar. Sena bekle dur. Geliyorum canım, dur. Bekle. Bu abi bir çok teşekkür ederim. Efendim.
Ya ben daha abilerimi çağırmamıştım. Yeni açmıştım yayını, görüyor musun?
Abilerin olmadan yakaladık seni. Yapacak bir şey yok.
Senin abi.
Hmm, doğru.
Evet, evet. Abilerini biz tanımıyoruz.
Ne, ne dedi? Ne dedi?
Hiçbir şey demedi. Abilerine selam dedi. Ne diyebilir Sena sana?
He, tamam.
Boyun kısa, kulağın da duymuyor. Evet. Saracığım cezayı sen ver. Bakalım ne, ne diyeceksin Sena'ya.
Roman havası Onur.
Ay bir dakika dur, sesi kapalıymış.
Lan bu oynasana olur.
Ne anlamadım, duymadım.
Oyna. Ceza yapacaksın şimdi.
Ne cezası ya?
Kiboş nasıl sende eldiven yok ya?
Sana ne derse onu yapacaksın.
Hayır ya. Benim haberim yok.
Onur roman havası değil mi?
Roman havası tamam, roman havası olsun. Kalk roman havası oyna sen.
Ben bilmem roman havası.
Bilmenin önemi yok. Biz senin roman havanı zaten merak ettiğimiz için açıyoruz.
Ulan berber burası kariyerim nokta com mu lan?
Ne diyorsun Onur ya? Merak etmiyorsan yapmıyorum o zaman.
Tamam merak ediyorum.
Ya Onur!
Dondu.
Onur ne kadar kötü dondun Onur!
Çok kötü dondu.
Karabey de taklidini yapıyor.
Ya roman havası değil.
Karabey sen de mi dondun? Ne yaptın? Bir ses ver, bir şey yap.
Başka bir şey verin bana. Başka bir şey verin.
Tabii gelsin.
Yapabileceğim kolay bir şey. Roman havası
Bu kolay bir şey bu arada zaten.
La bende dondun mu?
aşkım çok müsait değil.
Düğünde oynamıyor musun hiç?
Dondun mu bende?
Ben düğüne hiç gitmiyorum.
Hiç.
Ben düğüne hiç gitmiyorum.
Ne oldu ya? Ne oldu lan bize? Herkes mi gitti, ben mi gittim sadece? Ne oldu bize? Bütün dünya mı gitti? Allah kahretsin, ne olduğunu da anlamadım. Ben mi gittim sadece? Sistem çöktü herhalde. Ne oldu ya?
Ne oldu sana?
Ee, benim boyuma laf edersen böyle olur.
Onur'um nereye gittin?
Yine gitti.
Telefonun şarjı falan mı bitti acaba?
Sadece bana mı oldu?
Evet.
Yine gidiyor, yine gidiyor.
Hayır, sadece bana mı oldu diyorum.
Evet.
Evet evet sana oldu sana.
Düzelmiyor ya.
La kendini X ikiye almış bu.
<laughs>
Onur!
Avradını satayım ya. Şu an burada mıyım arkadaşlar? Şu an burada mıyım? Çok güzel. Şikayet var. Demek ki ban yedirmeye çalışıyorlar. Çok güzel. Çok güzel. Tamam arkadaşlar. Yarın gece on ikide görüşmek üzere.